Herhalde bunu da biz kalkıp Amerika'ya soracak değiliz. Rusya'ya ait bir silah olması demek ki bu beyefendileri rahatsız ediyor.
Başkan Erdoğan, Cuma namazını Hazreti Ali Camii'nde kıldıktan sonra çıkışta basın mensuplarının gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, S dört yüzlerin Sinop'ta test edildiğine ilişkin bilgiler var. A B D Savunma Bakanlığı'ndan da konuya ilişkin açıklama yapıldı. Konuya ilişkin değerlendirmeniz nedir şeklindeki soru üzerine şunları ifade etti.
Şu anda arkadaşlar bu testler doğrudur. Yapıldı, yapılıyor. Ve Amerika'nın bu yaklaşımı kesinlikle bizi bağlamaz. Çünkü biz elimizdeki bu tür imkanların testini yapmayacağız da neyi yapacağız? Herhalde bunu da biz kalkıp Amerika'ya soracak değiliz. Dolayısıyla biz sadece S dört yüz değil, bunun dışında birçok hafif, orta, ağır silahlar, bunların içinde Amerika'dan aldığımız birçok silahlar da var. Bunların da testlerini yapıyoruz ve bundan sonra da yine aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz. Ve bu arada tabii Yunanistan'ın elinde S üç yüzler var. Bırakın testini, kullanıyor. Oraya böyle bir şeyi Amerika soruyor mu veya söylüyor mu? Yok. Yani burada özellikle Rusya'ya ait bir silah olması demek ki bu beyefendileri rahatsız ediyor. Biz kararlıyız. Yolumuza da aynı şekilde devam ediyoruz.
Türkiye'nin Rusya'dan satın aldığı S dört yüz hava savunma sistemi ile ilgili geçenlerde sıcak bir gelişme yaşanmıştı. Reuters haber ajansı günün erken saatlerinde geçtiği ilk haberde Türkiye'nin Karadeniz üstünde füze atışı yapacağını öne sürmüştü. Ajansın o gün saat on dört otuzda flash olarak uluslararası basına duyurduğu gelişmeye göre Karadeniz'de ilk füzenin ateşlendiği iddia edildi. Reuters, Sinop'ta çekilen bir videonun ellerine ulaştığını ve füze ateşlendikten sonra gökyüzünde dumanların görüldüğünü duyurdu. Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz satın almasına karşı çıkan A B D, bu sistemin NATO sistemleriyle uygun olmadığını gerekçe göstererek Ankara'yı uyarmıştı. Türkiye'nin S dört yüzlerden vazgeçmemesi üzerine A B D, Türkiye'yi F otuz beş programından çıkarmıştı. A B D, Türkiye'yi S dört yüzleri kullanmayı başlaması durumunda da yaptırımla tehdit etmişti. Senato'da kabul edilen yaptırım kararı A B D Başkanı Donald Trump'ın imzasını bekliyor. Türkiye ve Rusya iki nokta beş milyar dolarlık S dört yüz anlaşmasını iki bin on yedide imzalamış, Haziran iki bin on dokuzda da hava savunma sistemleri Türkiye'ye nakledilmişti.
Türkiye daha önce Amerika'dan yüz adet F otuz beş savaş uçağı sipariş etmişti. Bilindiği üzere F otuz beş savaş uçağının yaklaşık bin parçası Türk firmalar tarafından üretiliyor. Amerikalı yetkililer Türkiye'nin hem F otuz beş hem de S dört yüz füzelerini elinde bulundurması halinde Rusya'nın F otuz beş uçaklarının teknolojik bilgilerine rahatlıkla ulaşarak uçakların zayıf noktalarını hedef almalarından korkuyor. S dört yüz, Rus yapımı hava savunma sisteminin F otuz beş benzeri savaş uçaklarını düşürmek için tasarlandığını söyleyen Amerika Savunma Bakanı Yardımcısı Catherine Wheelbarger, Rusya'nın bu tür bir istihbarat toplama fırsatından yararlanmayacağını düşünmenin mümkün olmayacağını söyledi. Pentagon sözcüsü Mike Andrew, geçen hafta Türkiye'nin hem F otuz beş hem de S dört yüz sahibi olmasına izin vermeyeceklerini söylemişti. Rusya'nın askeri teçhizatlarının teknolojik bilgilerine ulaşmaması için büyük çaba sarf eden Amerika Birleşik Devletleri, Irak, İran ve Suriye ile komşu olan bölgede stratejik olarak önemli müttefiki Türkiye'ye çok güveniyor. F otuz beş savaş uçakları S dört yüzlerin sahip olduğu radar sistemi tarafından yirmi mil içinde tanımlanabiliyor. Bununla birlikte F otuz beş jetlerinin sahip oldukları kırk mil menzili olan füzelerse S dört yüzleri rahatlıkla vurabiliyor. Amerikalı analistler F otuz beş hakkında daha fazla bilgi sahibi olan S dört yüz sahiplerinin uçağın zayıf noktalarını rahat bir şekilde bulup tespit edebileceklerini söylüyor. Erdoğan da bu yüzden her zaman Amerika'ya karşı bu konuda tepki gösteriyor. Şimdi tekrar videonun başındaki konuşmaya dönmek istiyorum. Libya'da tarafların ülke genelinde kalıcı ateşkes için anlaşmaya vardığını duyurmasına ilişkin soru üzerine Erdoğan, yapılan ateşkes anlaşmasının aslında en üst düzeyde olmayıp daha alt düzeyde olduğunu, kalıcılığının ne kadar olacağını da zamanın göstereceğini söyledi. Erdoğan, Birleşmiş Milletler'in Libya'da kalıcı ateşkes anlaşması ile ilgili güvenilirliği bana göre çok da olabilecek gibi değil. Temenni ederim ki bu ateşkes kararına uyulur dedi. Bir gazetecinin Azerbaycan'daki gelişmeleri değerlendirir misiniz? İran sınırındaki bölgeler kurtarıldı. Aliyev'in Türkiye'nin Minsk başkanlarından biri olması teklifi Rusya'nın Kafkasya konusundaki yaklaşımı konusunda değerlendirmeniz olacak mı şeklindeki sorusu üzerine Erdoğan, şu an itibariyle Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in ifadesini bir kenara koymanın mümkün olmadığını söyledi.
Yapılan bu ateşkes anlaşması aslında en üst düzeyde yapılmış bir ateşkes değil. Daha alt düzeyde. Bunun kalıcılığı ne kadar olur bunu zaman gösterecek. Aynı şekilde tabii üç ay içerisinde Wagner gibi paralı askerlerin oradan çekilmesi nedenli Doğrudur, sağlıklıdır, onu da bilemiyoruz. Şu anda bizim bildiğimiz sadece sizin de duyduğunuz gibi böyle bir anlaşmanın adımlarının atılmış olduğudur. Şu an itibariyle tabii Sayın Aliyev'in ifadesini bir kenara koymak mümkün değil. Yani burada eğer Rusya ne kadar burada çözüm için, barış için yer almayı düşünüyorsa, Türkiye'de en az Rusya kadar burada barış için yer alma hakkının olduğuna inanıyorum. Çünkü Minsk Agit ortaklığında Türkiye'nin de biliyorsunuz Agit'ten dolayı yeri var. Ve şu ana kadar Minsk üçlüsü olarak maalesef alınan bir netice olmadı. Azerbaycan haklı talebini ortaya koyuyor. Diyor ki eğer Ermenistan Rusya'yı teklif ediyorsa biz de Türkiye'yi teklif ediyoruz. Dolayısıyla bu sınır güvenliklerinde, barış görüşmelerinde Türkiye'de Rusya ile beraber bulunmalı diyor. Aslında bu konuda Rusya'nın olumsuz bir yaklaşımı şu ana kadar benim kulağıma gelmedi. Ve Rusya'nın Türkiye ile ilgili de olumsuz açıklamaları yok. Kim olumsuz açıklama var diyorsa onlar biraz da kendi kanaatlerini ortaya koyuyorlar. Ve şu ana kadar biz gerek Azerbaycan, Ermenistan konusunda gerek diğer konularda, yani Suriye'de aynı şekilde müşterek bir çalışma içerisindeyiz. Libya ile ilgili müşterek birçok çalışmalarımız oldu. Aynen devam ediyor. Temenni ederim ki bundan sonra da Suriye'deki çözüm, gerek Libya'daki çözümde, gerekse Azerbaycan ve Ermenistan konusunda da başarılı adımlar atar ve buraları çözüme kavuştururuz.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımızı ilk defa izleyenler varsa abone olmayı unutmasınlar. Allah'a emanet olun.